Geçtiğimiz derslerde veri taşıma yöntemlerini öğrendik. Küçük boyutlu verileri taşırken ViewBag, ViewData ve TempData daha avantajlıyken büyük boyutlu veriler için genelde model göndermeyi tercih ederiz. Çünkü bu daha performanslı oluyor. Daha önce model'la tek tip veri taşımayı öğrenmiştik. Fakat model'la birden fazla tipte veri taşımak da mümkün. Bunu yapmanın iki farklı yolu var. Bu derste View Model yöntemini kullanacağız. Bu ders için yeni bir controller açacağım. İsmi Customer Controller. Bu controller'ı karşılayan bir tane de model açalım. Models'a gidip bir class oluşturuyorum. İsmi de Customer. İçerisine iki tane basit property yazacağım. String first name, string last name. Bu ikisini yazdıktan sonra Customer class'ımı kapatıyorum çünkü burada işim bitti. Ne dedik? View Model yöntemini kullanacağız. Aslında yine View'a model göndereceğiz. Fakat gönderirken birden fazla tipte olması için, birden fazla veride olması için View Model yöntemini kullanacağız dedik. O zaman gelin action'ımızın ismini değiştirelim. Use View Model. Birden fazla veri göndereceğiz ama verilerimiz ortada yok. Gelin verileri oluşturalım. Öncelikle bir list oluşturacağım. Customer listi. Customer'ı kontrol nokta ile içeriye aldım. Customers new yaparak bir object initialize yöntemiyle içerisine verilerimizi ekleyelim. Bunları daha önceden de yaptığımız için hızlı hızlı yazıyorum arkadaşlar. Takıldığınız bir şey olursa sorabilirsiniz. First name Abdullah. Last name Yeşil. Bunu kopyala yapıştır yapalım. 3 tane olsun. Bir diğer ismimizi yazalım. Yasin Uslu, Murat Başdemir. Customer listemiz hazır. Gelin bir tane de product oluşturalım. Product sınıfından bir instance alacağım. New product. Product'ımın product name'i monitör olsun. Product'ımın kategori name'i de elektronik olsun. Son olarak product'ımın bir de unit price vardı. Onu da verelim. 1000 lira olsun. Bir tane de string veri göndermek istiyorum. Bu da adı date olsun. Date time'dan faydalanalım. Date time now nokta to string. Şimdi elimde 3 farklı veri var. Bunları model olarak göndermek istiyorum. Model nasıl gönderiyorduk? View'un içerisine, bu metodun parantezleri içerisine date yazarsam string tipinde bir veri gönderdim.
Product yazarsam product tipinde bir veri gönderdim. Customer yazarsam list customers'ı göndermiş olacağım. Şimdi o zaman aslında View Model dediğimiz şey çok basit. Sadece mantığa dayanan bir yöntem. Burada kullandığımız şekliyle. Şunu yapacağız. Bir class oluşturacağız. Bu class customer, yani customer listesine sahip olacak. Product'a sahip olacak. Bir tane de string veriye sahip olacak. Biz de daha sonra bunu göndereceğiz. Gelin bir tane View Model açacağız. O yüzden Models içerisinde bir klasör açacağım. Bu View Model'ların farklı kullanımları da var. O yüzden gelip View Model açtım. İçerisine gelip bir tane class oluşturacağım. Class'a herhangi bir isim verebilirsiniz. Ben Customer ile Product'ın birleşimi olan Customer and Product diyeceğim. Bu class içerisine 3 tane property yazacağız. Birincisi liste tipinde bir customer. Adı da customers olabilir. Bakın diğer tarafta verdiğiniz isimle aynı olmak zorunda değil zaten. Bunun siz de farkındasınız. Bir tane de product yazalım. Bir tane de string date yazalım. Şimdi class'ım hazır. Artık view model'ım hazır. Ama bunu oluştururken aslında isimlendirmeye dikkat etmedik. Bunu unuttum. İsimlendirme yaparken customer and product sonuna bunun bir view model olduğunu belirten view model yazalım. Sonuna büyük harflerle VM yazdım. Gelin burada oluşturduğumuz class'ın adını da değiştirelim. View model. Tamam. Şimdi işlem tamamlandı işte arkadaşlar. View model olduğunu belirten sonuna VM yazıyorum. Bunu da birbirinden ayrıştırayım diye yapıyorum. Yoksa bu bir kural veya bir şey değil. Geldim. Burada artık o class'tan bir instance üretmem lazım. Customer and Product VM. Kontrol nokta ile bunu içeri alalım. Adı da Customer and Product olsun. Evet, nesnemizi ürettik. Artık ne yapacağız? Bizim yukarıda oluşturduğumuz verileri gidip bunun property'lerini yazacağız. Customer product nokta <clears throat> customers, gidelim içerisine customers'ımızı verelim. Customer product nokta product, içerisine product'ımızı verelim. Son olarak customer product'ımıza date'imizi verelim. Ne yapmış olduk? Bir tane class açtık. Bu View Model olarak adlandırılıyor. View Model direkt, yani herhangi bir isim verebilirsiniz tabii ki. Yani burada View Model yapmak zorunda değilsiniz ama kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bu şekilde kullanın lütfen. Geldim. Bunu oluşturdum. Bir instance aldım. İçerisindeki property'leri doldurdum. Ve bunu geleceğim.
Customer product olarak göndereceğim. Aslında model ne diyor bize? Ben bir tane veri kabul ederim diyor. Biz onu kandırarak içerisine veri göndermiş oluyoruz. Aslında yaptığımız şey tamamen bu. Gidelim bunu karşılayalım. Bunun için bir view oluşturalım. View'umuzun adı da use view model olsun. Action'ımızla aynı isim verelim. İçerisindeki her şeyi silip gelin öncelikle namespace'lerimizi ekleyelim. Using passing data nokta models ekleyelim. Bir altına gidip using passing data models nokta view model ekleyelim. Daha sonra da gidip karşılama işlemimizi yapalım. Neyi karşılayacağız? Customer and Product VM class'ını karşılayacağız. Peki hocam, bunu nasıl kullanacağız? Aslında zaten biliyorsunuz. Ama ben tekrar yazacağım buraya. Kullanıcılar, müşteriler diyelim artık. Çünkü customer'dan bahsediyoruz. Müşteriler dedim. Alta gelip bir P daha açtım. Hatta P açmayalım. Bir UL li ilişkisi yapalım. Liste olduğu için. UL içerisine li yazacağız ama for each ile yazalım. Tab tab diyorum. Ve hangi tipte gelecek bana? Öncelikle model içerisinden customers'ta döneceğim. Hangi tipte gelecek? Customer tipinde gelecek. Gelen her şey customer dedim. Bir li açtım. Item nokta first name benim için yeterli. Yazamadık. First name. Evet. Customer and Product VM'in içerisindeki Customer'da döndüm. Her gelen şeyde Customer dedim. First name'leri de UL ilişkisinde yazdırmış oldum. Bir diğerine bakalım. Ürün. Ürün nedir? Hiç böyle bir tane daha P açmaya gerek yok. At model nokta product nokta product name. Bu kadar basit. Hatta gelin bir tane de date yazalım. Her şeyi Türkçe yazdık. Bunu da Türkçe yazalım bari. Tarihimizde at model nokta date. İşte arkadaşlar, yaptığımız işlem bu kadar basit. Gelin ekranda bunları bir görüntüleyelim. View Model'ı tekrar özetleyecek olursak aslında model'ı kandırmak gibi bir şey. Bir tane class oluşturduk. Sonuna VM yazdık. View Model olduğunu belirtmek için. Bu class'ın içerisine göndereceğimiz tipteki verileri yazdık. Ve daha sonra bu verileri bunun içerisine atarak View'da da bunu karşıladık. Artık neredeyiz? Customer use View Model dediğim zaman bakın müşterilerim listelendi. Ürünüm monitör, tarihim de bu şekilde gelmiş oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.